Şimdi diğer pozisyonumuza geçelim. Sana acayip sorularım var.
Senin Fireflux'ın galibiyetinde yaptığın hareketleri gördüm. Anti Fireflux'çı değilsin, tamam. Arkadaşlar linçlemeyin.
Teşekkür ederiz. Şimdi yükseklik avantajını net bir şey...
Bu pozisyon çok yönlü bir pozisyon Scott.
Ya burada bize galip, bir dakika bir durduralım. Biraz da maçın hikayesini anlatmak lazım. Bize bu galibiyeti getiren atmış olduğumuz rotasyon. Oyun başında araç savaşında Solkay'ı kaybediyoruz. Bizim aslında şakayla karışık söylediğimiz o en iyi IGL, ölü IGL mevzusu şöyle bir şey. 3 tane oyuncunun da kamerasından pozisyonları izleyip alana bakıp karar verebilme mekanizmasına sahip bu oyuncu ve Solkay ilk dakikalarda kaybediyoruz ve HVVP kaybediyoruz araç savaşında ve oyunu sonuna kadar 3 kişi getirebilmek, alanın batısındayken güneyli bir şekilde Stalber'e çıkıp alanın en doğusundan giriş yapmak gerçekten müthiş bir IQ'dur, müthiş bir oyun zekasıdır.
Helal olsun.
Game sense diyoruz ya, gerçekten o an o kararı verebilmek müthiştir.
Hocam Solkay bunu hep yapıyor, hep de tutturuyor.
Oyunumuzu Türkçeleştirelim. Helal olsun Solkay.
Yani o anı çok iyi buluyor.
Şimdi oyun sonu pozisyonuna bakmamız lazım. Oynatalım, ileriye alalım bu pozisyonu. Son pozisyona gelmek istiyorum. Evet, burası. Şimdi bu pozisyonda biraz daha ileriye aldığımızda Nova oyuncuları drop'a kadar açıldığını göreceğiz burada. Bir oyuncumuz düşüyor ve buradan Jimmy ileriye doğru drop'a doğru koşacak. Aynen bu koşuş, az sonraki koşu, özür diliyorum. Aynen bu koşuş ve bu koşuşta Lats niye bu kadar bekliyor? Ağaç önünde, okey, buna hiçbir şey söylemiyorum ama işte bu drop pozisyonuna geçtiğinde Lats neden böyle?
Hocam pozisyon uygun değil.
Nasıl uygun değil?
Şimdi bakın arkadaşlar. FireFlux takım sesli kanalında olmadığımız için Lats niye bu pozisyonda sol tarafa doğru diye koşmuyor diye ne konuşursak konuşalım, eleştirsek de övsek de farazi. Çünkü burada belki Solkay dedi ki Lats'ı orada kal. Belki Solus'a Keş dedi ki sola açılma. Belki Lats o anda daha farklı bir şey düşündü. Çünkü biz haritadan Nova oyuncuların nerede olduğunu biliyoruz. Belki o Nova oyuncuların diğer bölgede tutuyor. Yani 1000 tane farklı parametre yazabilirim. Çünkü ben e-sporcuyken sürekli şunu söylüyordum sunucularla ilgili. Bir oyuncunun ne düşüneceğini bilmediğiniz için çok fazla yorum yapmayın diyordum.
Lats'ın durduğu pozisyonda bakın. Tam şurada bir açıklık var. Çimenlerin bittiği yer. Oraya çıktığı an ölür. Bak net söylüyorum.
Buradan bahsetmiyorum şu anda.
Yani Lats'ın sola açılma şansı yok. Arazi uygun değil.
Az sonra buraya biraz daha pushlamaya devam edecekler ve orada Lats'ın çok daha büyük avantajı olacak. Oynatalım pozisyonu. Şu bölgeden sonrasını söylüyorsun.
Anladın değil mi? Heh.
Tam olarak evet.
Heh.
Şimdi burada bombayı atacağız. Bombayı attıktan sonra artık rakibimiz şurada alanda da görüyoruz. İleriye çıkmak durumundalar. Şimdi Lats bunu yaparken girçiklerle beraber rakiplerine 2-3 mermi atmadı. Lats girçik yaparak rakiplerine bakmaya devam etti. Evet, arkadaşlarına info vermek önemlidir. Ama Lats'ın orada en azından 2-3 şarjör mermi atıp şunu demesi lazım. Ben buradayım ki pushlamayın ileriye. Bizim orada bir oyuncumuz bombayla düştükten sonra tamamen facia olabilirdi.
Ya o da var da bu şu anda mesela sona kalmış bir FireFlux ve oyunun başında IGL'ini kaybetmiş bir FireFlux. Hiçbir şekilde riske girmemeye çalışıyor ki zaten 4 skorla win aldık. Hani bir çekinmiş de olabilir.
Söylediğim tamamen aslında seninle aynı. Sol tarafa açılsın ve gitsin oyuncuları vursun değil. Gir çık yaparken rakiplerine şunu belli etsin. Geçmeyin sağ tarafa. Çünkü o bomba iki kişiyi birden düşürseydi alçak pozisyonda da olsalar bir tanesinin önünde sis, bir tanesinin önünde drop'un hemen yan tarafında da ağaç vardı. O ağaca net bir şekilde cover alıp Lats'ın çıkmasını bekleyeceklerdi. Çünkü Lats'ın 1-2 adım arkasında alan vardı. Biraz daha ortaya yaklaşmış durumdalardı. Diğer pozisyonumuza geçmeden önce tekrardan izleyelim. İşte burası net bir şekilde ileriye doğru açılmalarına izin verdik. Bombamızla beraber pozisyonun kilidini açmaya çalışıyoruz. Bir oyuncularını düşürdükten sonra burası tamamen bize yazacak. Bu arada şeyle düşürüyoruz.
Peki bir şey soracağım. Şimdi girip çıkarken yani sprey atıyorsun ya, mesela bir 5 mermi 10 mermi salladığını düşün.
Spreylerle. Hı. Lats düşürdü bu arada.
Last düşse ne olacak? El gitti.
Bana kalırsa ideal oyunda Lats'ın daha erken spreyine başlaması lazımdı drop'a geçirmeden. Ben onu söylemeye çalışıyorum. Yani drop'tan sonra oyuncumuz düştü, daha fazla sık değil. Drop'a geçirmeden önce. Çünkü hatırlayacaksın, alan kenarında kaldığı ağaç arkasındaki pozisyon çok daha zorluydu. Diğer pozisyonumuza geçelim bakalım oralarda neler varmış bize. FF'in son maç pozisyonu. Bunu da biraz ileriden başlatmak istiyorum aslında. Evet, burası. Şimdi son maça geçerken rakibimizle aramızda 8 puan fark var. 9 puan almamız lazım. Yani rakibimizden 9 puan fazla almamız gerekiyor. İşi şansa bırakmamak için. Çünkü puanlar eşit olduğunda galibiyete bakılır, işte sıralama puanına, kill puanına vesaire bakılır, skor puanına bakılır. Bunu hiçbir şekilde şansa bırakmamak için rakipten 9 puan fazla almamız gerekiyor. İstediğimiz bir senaryo vardı. Batı'ya bir alan versin. Ruins'te hatırlayacaksınız, S2G'nin de bu bölgede bir galibiyeti vardı. Bu bölgede Bacon Time'ın bu kadar yaşayabiliyor olması USG ile Yado Aliens oyuncularının gerçekten üzerine atlayasımız geldi. Atın şu bombaları da düşürün diye. Olmadı ama işte yine en avantajlı konumda yükseklik avantajına sahip ekibimiz. Bunu çok iyi kullanmaya devam ediyoruz ve oyun başından itibaren HVVP'de Mati'yi düşürerek agresif bir oyuna başladık. Riski alacağız. Dedik ya, ya tarih olacağız ya tarih yazacağız. İşte tarih yazdığımız maç burada. Alalım ileriye, oynatalım pozisyonu. Şimdi açık görüşümüz olduğu için rakiplerin hiçbirine geçit vermemenin yanında belki biraz temkin elden bırakıyoruz ama risk almamız gereken yerdeyiz. Burada almayacağız da nerede alacağız? Rakibimizin de ne yaptığının infosu bizde olmadığı için şimdi Keç'in bu açık pozisyonu. Vampire da bu arada potansiyel rakiplerimizden bir tanesi. Hemen ona doğru mermileri attık ama işte Keç burada düşürüldü. Düşen bir oyuncumuz daha olacak. O sürünme pozisyonu hiçbir zaman aklımdan çıkmayacaktır benim. Keç'in o sol tarafa sürünmesi, Lats'ın Solka'yı kaldırması inanılmaz bir pozisyondu ve Solus'un burada takımın üzerine daha fazla mermi ve bomba gelmemesi adına rakipleri darlaması. İşte bu pozisyon, Keç'in buraya sürünmesi harikaydı. Şimdi Vampire burada, hemen altlarında One Million var. Biraz daha uzaklarında SG var. SG bizim rakiplerimizden bir tanesi değil ama bize belki de en rahat mermileri atabilecek konumdaki rakiplerimizden bir tanesi. Bacon zaten kafasını çıkartamıyor çünkü onlarla savaşmak durumundalar.
Bir ayağı toprakta.
Aynen öyle. Bir ayağı toprakta, diğer ayağını da biz toprağa sokmuş olduk. Direkt gömdük zaten. İşte şimdi SG'nin buradaki bize yardımlarından bir tanesi de şu oldu. Biz yaralarımızı sararken SG Vampire'le uğraşmaya devam etti. Yaralarımızı sarmak önemliydi. Canlarımızı yükseltmek önemliydi. Şimdi artık pozisyon tamamen 4'e 3 ve yükseklik avantajıyla beraber 9. alana Geçtiğimiz iki takıma da avantaj yazamadığımız bir pozisyon. Normalde hani 4'e 3 pozisyonda eşit bile sayabileceğimiz durum olsaydı SG'nin yüksekte olması olabilirdi. Ama hem yüksekteyiz hem sayı avantajımız var. Artık bundan sonrası bizim için galibiyet olmak zorundaydı. Mafia Boy 1-2 oyuncumuzu düşürdükten sonra birebir pozisyona geliyorlar. Zaten bir oyuncularını kaybetmişler. Oyun sonuna 3 kişi girmişlerdi ve Solkay'ın gir çıklarını göreceğiz. Burada daha fazla anlatılacak bir şey yok. Alalım ileriye.
Mafya Boy da ölmüyor burada.
İşte hani az önce bahsettik ya, arayı bulamadığımız noktada temkini elden bırakmama diye, biraz daha temkinli oynama.
Bak şurası. Bak cana bak Mafya Boy'un.
Evet, bir can. Gerçekten bir can. Solkay da şöyle düşünmüş olabilir. Bu galibiyet elimizden gitseydi bir skor buradan kaybedeceğiz. Onun üzerine 3 puan da sıralamadan kaybedecektik ve totalde bize 4 puan kayıp belki elimizden çok daha farklı kayıp gitmesine neden olabilirdi. Ama Solkay gerçekten profesyonelliğini konuşturdu ve ben şunu iddia ediyorum. Siz de bana katılacaksınızdır. FireFlux dediğimizde Solkay'ın pozisyonları bu turnuvada aklımıza gelecek ve Solkay'ın kararları.
Solkay'ın sevinci.
Sevinçler burada bu arada Solkay'a da bir geçmiş olsun dileyelim. Elini sakatlamış bu pozisyonda. Lats yine orada soğutucuya vuruyor. Yani burada biz de olsak aynısını yapardık. Ben daha beterlerini yapardım, onu söyleyeyim. Ama gerçekten helal olsun. Son maça çıkarken üzerlerindeki o büyük baskıyı atıp yüksek skorlu bir galibiyete gittiler. Sencer, son maçın kırılma anını sana sorayım. Son pozisyonlarla da alakalı da sana bir soru yönelteyim. Sence maçın kırılma anı neydi?
Bence maçın kırılma anı alan. Fireflux'ın da üzerine geldi. İyi geldi, hoş geldi, sefa geldi. Alan güzel geldi, kazandık yani.
Bir önceki partta ben şey demiştim ya, bütün senaryo bizim için gelişti diye. İlk atlanılan noktada biz güneyli bir uçakta Güney Georgopol'a gitmeye karar verirken HVVP çok daha farklı bir bölgeden Kuzey Georgopol'a gitmeye çalıştı. Ama araç bulamadılar. Lootları sıkıntı oldu. Geç kaldılar ve Matic dağ pozisyonuna çıktığında HVP'den Matic'i vurmayı başardı. Gerçekten çok iyi oynadılar. Bir de eğlenceli bir pozisyonumuz var ve bize belki de finaller yolunu getiren bir pozisyonumuz var. Hadi geçelim o pozisyona, son pozisyon.
Eğlenceli olduğu kadar değerli de puan çıkardığımız pozisyon aslında.
Aynen öyle hocam.
Aynen öyle. Tek oyuncu kalmamıza rağmen orada bir yılanın sürünmesinin imkanı bile yok. Tabii ki rakiplerimizin de etraftaki savaşları bizim işimize gelmiş oldu. Tony şey diyordu maçı izlerken, ya bu ormandan giremezsin. Alt bölgeden giremezsin.
Oynarı yok dedim direkt zaten.
Oynarı yok ama oynarı olmayan pozisyondan ormandan alana giriş yapamazsın.
Bir dakika dur, Tony ne diyordu?
Sağa çıkamazsın.
Ormandan geldik bu arada.
Helal olsun Solkay!
Şimdi bu maça çıktığımızda zaten 19. maçtayız. 191 puandayız. İşin şakası bir yana Vampire burada puan kaybetmiş. Bacon Time puan kaybetmiş. Nova'nın zaten gün başından beri inanılmaz bir çıkışı var. Burada her ne kadar galibiyeti Alpha 7'a kaptırmış olsalar da müthiş bir ivme yakaladılar. Bu puanlar bizim için çok önemliydi.
Puan kaybetmediler, puan alamadılar.
Aslında evet, bir miktar oraya da çıkıyor. Puan da kaybetmiş oluyorlar çünkü potansiyel puanları onların. Inko'nun burada yanlış oynadığı oyunu iyi değerlendirdik ve Solkay gerçekten çok sakin kaldı. Son pozisyondaki o clutch'ı, yani aslında clutch diyemeyiz ama kazancı getirdiği pozisyon. Killfeed'e devam edelim.
Bakalım Solkay bir takımı eleyecek mi? Alpha 7 onlar burada SG'yi eledi.
SG 6. bir skorla elendi. Şu anda bir kişi yaşayan takım da yok. Allah Allah, çok enteresan.
Evet, Solkay bu pozisyonda yılanlamaya devam ediyor. İnk oyuncularının buraya bakmaması, onu yani kontrol etmemesi büyük bir hataydı. Hatalar üzerine diyoruz ya, hatayı değerlendirmek önemlidir. Solkay çok sakin kaldı. Ne kadar iyi bir profesyonel oyuncu olduğunu bize bir kez daha gösterdi. Günün son karşılaşmasında da, ilk karşılaşmasında da takıma kazandırdığı o puanlar çok değerliydi.
Kamufle El Salvador.
Bu partın da sonuna geldik. Artık burayı geçebiliriz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Rica ediyorum. Evet arkadaşlar, Fireflux'ın kalan pozisyonlarını da inceledik. Bir diğer kısımda Beşiktaş'ı, sarı grubu konuşuyor olacağız. Haydi onları konuşmaya geçelim.